Arkadaşlarım herkese selam. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün e, Sıla'nın, bu What Did Say Challenge'ındaki Sıla'nın, Sıla ikinin yani, abisinin nişanı var. Ona hazırlanmak için ilk başta kuaföre gidiyoruz. Oradan eve gelip hazırlanıp çıkacağız. Ben size büyük ihtimal kuaförde çok az açarım. Ee, böyle kısa hazırlanma videosu olacak. Makyajımı yaparken e, beraber olacağız. Öyle. Ee, Sıla hazırlanacak. Belki birazcık onu gösteririm. Şimdi Sıla'ları bekliyorum. Hemen gideceğiz kuaföre. Amcam bizi bekliyor. Amcama gideceğiz ki amcam biliyorsunuz ki kuaför. Anadolu Hisarı'nda. Öyle. Bilgilendirme diyeyim size. Ee, ilerleyen zamanlarda artık istediğiniz What Did Say challenge'larını çekmeye çalışacağız ama e, Sıla'nın vizeleri ve benim vizelerim çakıştığı için şu an çekemiyoruz. Sıla da abisinin nişanı için geldi Sakarya'dan. Yani ilk artık buraya geldiğinde İstanbul'a ilk işimiz What Did Say Challenge'ı çekmek olacak. <laughs> Sizi çok beklettim ama yapacak bir şeyimiz de yok arkadaşlar. Ee, ikimizin de okulları farklı yerlerde, farklı yer şekilde olduğu için maalesef bu şekilde. Konuşamadım, cümle kuramadım. Neyse artık Sıla'ları bir arayayım. Bir de bu arada e, bugün çalıştığım yerdeki müdürümün, Hakan Bey'in doğum günü. Şimdi diğer Sıla'yla onu konferans yapacağız. <laughs> Öyle. Görüşürüz kuaförde veya evde. <laughs> Ben bu haldeyim. Makyajsızım, çok kötüyüm. O yüzden gözlükle açtım sizi, vallahi kusuruma bakmayın. Hepinizi seviyorum ve izlemeye, kanala abone olmayı da ihmal etmeyin. Görüşürüz.
Hello, herkese merhabalar. Ee, ne diyordum ben, küpelerimi hiç beğenmedim. <laughs>
Arkadaşlar kuaförden çıktık. Sıla, o zamandan başlamam lazım.
Arkadaşlar kuaförden çıktık. Şimdi eve geçiyoruz. Nisa hazırlanacak zaten, şu tipe eşkale bakın, makyaj yapacak. Ya aşkım benim her türlü güzel, şaka yapıyorum.
Kanka alamadın değil mi?
Ma <laughs> Kanka alınmadın değil mi? Nisa makyaj yapacak. Ee...
Stop ettiriyordu.
Iy, o ne biçim ses ya. Buraları da bir sansürle kes, editle bir şey yok. Neyse, kuaförden çıktık. Şimdi üstümüzü falan, benim üstüm giyinik de ben eve gideceğim, yemek falan yemeyi düşünüyorum. Ee, Nisa da Nisa da makyaj yapacak.
Elbisemi alacağım terziden.
Elbisesini alacak. Nisa gold takılar falan kullanacak. Nisa bugün bir gold olacak. Ben de bir gümüş olacağım. Ee, yani size Nisa'nın Instagram'dan bakın. Gold, gümüş bir şeyleri, selfie'leri, öz çekim pardon. Onlar bunlar gelecek. Doğru, poz poz diyemedim bütün ismini, poz. Ay gökyüzü çok güzel. Hemen gökyüzüne bak.
Ay baksana çok güzel.
Ben size video kısa sürecek demiştim değil mi? Hazırlanma videosu olacak. Video çok uzuyor arkadaşlar.
Çünkü kamerayı ben elime aldım. Nisa'nın telefonunun galerisini şu anda.
Diyecek ki, o diyecek ki bunları koyma ve Nisa hepsini koyacak.
Neyse.
Hepsini koyacağım. Çekiyor koyacağım.
Kanka hayır, ben koyma diyorum Nisa koyuyor. Koyma diyorum koyuyor.
Hepsini koyacak.
Neyse. Ay hemen Beykoz'umda Beykoz'umun güzelliği işte.
Ama benim asıl güzelliğim.
Dur şey anlatıyordum ben size. Köstebeklerde bir tane köstebek vardı.
Geç geç geç.
Şey diyordu.
Tek videoda başlayacağım şimdi.
Benim gözlerim Ela yapıyordu böyle. Kanka çok güzel gitar çalıyor. Hatırlamıyor musun ya?
Hatırlıyorum kanka.
Ha hatırlıyormuş tamam. Ay hemen köprüye de bakın. Hemen köprüye de bakın. İstanbul'a ilk defa gelmiş gibi davranıyorum şu anda. Ben zaten Sakaryalıyım diyor.
Oo, öndeki Porsche'a bakın Porsche. Porsche mü? Porsche kanka ama olmaymış.
Ben miyopum ve gözlüklerim yok şu an. Benim bir gözüm iki buçuk, bir gözüm bir yetmiş beş.
Mesela bunu takipçiler ne yapsın?
Tam tersi. <laughs> Ama yok, rezilliğimi şu an telafi etmeye çalışıyorum. Çünkü Volvo yani. Bu anlaşılıyor. Volvo oldu. Bir de ben kamera elimde olduğu için anlamadım. Yoksa anlardım.
Arkadaşlar eve geldik. İlkimin yanına. İlkim makyaj yapacak. Tabii ben alt zemini hazırlayacağım. Neyse. Şimdi hızlı bir şekilde makyaj yapıyoruz.
Arkadaşlar çok güzel şartlar altında video çekiyoruz, görüyorsunuz. Gelsem ya. Gel, gel, gel.
Arkadaşlar kısa bir ara verdik. Çünkü neden? Sen söyle.
Çünkü ne, ne oldu ki?
Bir anda bildirim düştü ve iPhone saklama alanınız doludur dedi. Ve iki terabayt yerim var. İmkansız söyle bir şey <laughs> söyledi yani şu an. O yüzden bir gittik geldik hemen.
Bak tırnaklarım uzuyor.
Evet.
Güzel oluyor değil mi? Ben görmüyorum ki güzel oluyor. Takipçiler ne diyor kızım? Ha. Takipçi.
Anneye bak ne diyorum. Mal ya.
Tam oldu. Aynen. Son anda yaptım ha. Tek de yaptım. Abi çok iyi. Çok iyi ya. Oldu değil mi? Oldu. Evet. Olmadıysa söyle. Oldu. Korkma sakın.
Sonuç olarak aldım.
Güzel abla. Kırıldı. Aa, çok kötü, çok kötü.
Tamam. Arkadaşlar hazırlanma videomuz şu an burada bitti. Çünkü ben eve gidip hemen üzerimi giyinip çıkmam gerekiyor. Sizi orada açacağım. İlkim de bu zamana kadarki olan kısımları revize edecek size hemen.
Evet.
Editler İlkim'den.
Kolu yok mu oğlum senin?
Much, much, much later.